Bu Selefi örgütlenmelerin silahlandığını söyleyen Cübbeli bu bilgileri nereden aldı? Ben niye bilemiyorum? O nereden biliyor? Selefiler görüyoruz sağda solda ama duyuyoruz arkadaşlardan, işte bizim mahallede şöyle biri var, bizim mahallede şöyle biri var. Herkes bir hatırası var bunlarla. Bize de böyle gelip söyleyenler oluyor. Ama bunların silahı var mı, yok mu, kaç grupturlar, kaç dernekleri var. Ben niye bilmiyorum da o nasıl biliyor? Kimse bilmiyor da o mu biliyor? Eğer böyle 150 grup, bunların 2000 derneği varsa, o zaman ve bunlar silahlanmışsa, devlet nerede, istihbarat nerede? Eğer bu doğruysa istihbarat o zaman tümden değiştirilmesi lazım. Tüm istihbarat elemanları görevden alınması lazım. Yani Cübbeli'nin bildiğini eğer MİT bilmiyorsa o zaman MİT'i tasfiye etmek lazım. Yok, biliyor da sessiz kalıyorlarsa bunun da hesabını mahkemelerde vermeleri lazım. Yok, eğer böyle bir şey yoksa o zaman Cübbeli'yi de iftira attığını söylemek icap eder.